Merhaba arkadaşlar. Bugün PlusMed FastTest'in kurulumunu yapacağız birlikte. Başlıyorum hemen. Şu şekilde makinamızın kapağını açıyorum. Pilimizin artı kısmı yukarı bakacak şekilde makineme yerleştiriyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir çentikli yer var. Şimdi bunu yukarı çektiğimizde mimol değerinde ölçüm yapıyor. Aşağıya çektiğimizde miligram. Biz zaten aşağıda şu anda. Makinenizi olası durumlarda resetlemeniz gerekirse burada reset düğmesi var. Oraya basarak resetliyoruz. Makinemin kapağını kapatıyorum şimdi. Şurada açma kapama düğmesi var. Buraya basıyorum. İlk başta saati ayarlamam gerekiyor. Soruyor. 24 saat dilimini ayarlıyorum. S tuşuna basarak açma kapamaya bastım. Onayladım. Yılını ayarlıyorum. Tekrar açma kapama düğmesine bastım. OK dedim. Günümü soruyor. Bugün ayın 8'iydi. Tekrar açma kapama düğmesine basıyorum. Günümü onayladım. Şimdi ayımı da onaylıyorum. Saatimi soruyor. S tuşuna basıp saati ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi 24'e ayarladığımız için 24'e kadar gidiyor. Şu anda saat 10. Dakikasını ayarlıyorum. 10'u 10 geçe ayarladım. Tekrar açma kapama düğmesine basıp onaylıyorum. Bu alarm demek arkadaşlar. Bazı hastalar günde 4 defa ölçüm yapması gerekiyor ve bunu unutuyorlar. O yüzden burada alarm ayarlamanızı istiyor sizden. Alarmı kurduğunuzda makine saati geldiğinde ötüyor. Bir dedi şu anda ben ölçüm yapmak istemediğim için şöyle Bakın burada en yüksek şekerin kaç olduğunu soruyor bize. Kaçtan ölçüm yapmaya başlayayım diye. H1 arkadaşlar şekerinizin yüksek olduğu anlamına geliyor. Orada bize onu ayarlamamızı istiyor. Yani onu en yükseğe ayarlayacağız. Hemen ayarlayalım. 600'den yüksek şeklinde. Eğer şekeriniz 600'den yüksekse makinamız ölçüm yapmayacaktır. Uyarı verecektir. Bunu en yükseğe ayarlıyorum o yüzden. Şu şekilde 400'dü galiba en yüksek. Şimdi açma kapama tuşuna bastım, onayladım. Burada da en küçük L0. L0 da en küçük demek. Bunu da ayarlıyoruz. En küçüğü ayarlayacağız. 40. Okey dedim. Şu anda makinamız hazır. Ölçüm yapmak için. Kendi kendine kapattı zaten kurulumu tamamladığımız için. Şimdi kalemden bahsedelim. Kalemimizin şu şekilde şuradan tutup şu şekilde de oynayan gövdesi var. Bakın sağa sola çevirdiğinizde zaten oynuyor. Bunu açamayanlar var. Çok basit aslında. Bakın şurası oynuyor ama burası ayar düğmesi. Burayla bizim işimiz yok. Ortadaki gövde kısmı çevirdim, açtım. Bir adet lansetimi aldım. Bu lansetler devlet tarafından ödenmiyor arkadaşlar. Bunları ücretli alıyorsunuz. Bir pakette 100 tane çıkıyor yaklaşık. Eczanenizden temin edebilirsiniz. Takıyorum. Taktım yuvaya. Şöyle. Şimdi ucundaki şu top gibi olan şeyden tutuyorum. İğnemin ucundaki. Çeviriyorum. Bu arada tabii mavi yerden de tutuyorum. İğnemin köşesinden. Çektim. İğnemi açmış oldum şu anda. Geri kapatıyorum sıkı bir şekilde. Şöyle üstünde oynayan bir başlık var. Bakın yukarı çektiğimde oynayan bir başlık var.
Şöyle plasmedin içinden çıkan bir çubuk da iğne de var. O da aynı şekilde. O yüzden onu açmadım ben. Genelde bu kalem, delme kalemleri aynı oluyor çünkü. Şuradan tutuyorum, şu oynayan kısmından. Kendime doğru çekiyorum bakın. Şurası zaten kuruluma hazır olduğu anlamına geliyor bakın. Şimdi aşağıya çöktü. Şöyle göstereyim daha iyi anlaşılıyor. Şu an aşağıda. Şu beyaz yerden tutup yukarı çektiğimde bakın yükselmiş oldu zaten. Kalemim de hazır. Şimdi bir adet çubuğumu çıkarıyorum. Çubuklarınızın tarihi mutlaka yeni olsun arkadaşlar. Eski tarihli çubuk kullanırsanız zaten ölçüm yapmıyor makineniz. Ölçtüğü ölçüm de doğru olmaz. Makinamıza şu zaten ok yönü, bakın ok yönünde gösteriyor. Şu siyah kısmı makinamızın üstten iç kısmına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Makinem şu an açılıyor direkt. Şu an bakın kenarda strip işareti çıktı ve ölçüm değerimiz yazıyor bakın. Strip işareti çıktı. Ucunda kan işareti var. Bu cihazımızın şu anda ölçüm yapmaya hazır olduğunu anlatıyor bize. Hemen deliyoruz parmağımızı. Çıkan ilk kanı siliyoruz. Yeterli numuneyi çıkardım. Hemen şuradan şu şekilde tutup makinemin uç kısmına tuttuğumda zaten otomatik hemen ucu kan oldu bakın. Kırmızıya döndü şurası zaten. Ölçümümü yaptım. Şu anda 31 çıktı şekerim. Bu benim tokluk şekerim. Normal. Çok yüksekte değil zaten. Bu arada çok mesaj geliyor. Ben şeker hastası değilim arkadaşlar. Yani burada çıkan şeker ölçüm değerlerini çok baza almayın. Çünkü benim rahatsızlığım olmadığı için burada çıkan şeker ölçüm değerleri çok baz alınacak değerler değil. Ben sadece göstermek amaçlı burada ölçüyorum. Yediğimiz, içtiğimiz şeylerin tabii ki de çok bu şekeri etkiliyor çıkan sonuçları. Yani atıyorum ben bunu ölçmeden önce size göstermek amaçlı tatlı yemiş oluyorum mesela diyelim. Ya da yemeğimi yeni yemiş oluyorum. Açlık, tokluk şeklinde. Ben sadece bunu size göstermek amaçlı, makinayı tanıtmak amaçlı burada göstermek için bu şekeri ölçüyorum. O yüzden çıkan değerleri çok baza almayın siz. Bununla ilgili çok soru geliyor. Bunun dışında sormak istediğiniz sorunuz varsa videomun altına yorum yapabilirsiniz.
Instagram hesabımı da ekliyorum videonun açıklama kısmına. Buradan eğer yorum yaptığınızda yorumlarınızı atlamış olursam ya da görmemiş olursam oradan yazabilirsiniz. Mutlaka dönmeye çalışıyorum. Size bir tık yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah yardımım dokunuyordur. Sağlıklı günler dilerim. Hepinize iyi akşamlar.